Merhabalar, yeni bir ÇEPEÇEVRE Yaşam programıyla birlikteyiz. Bu haftaki ÇEPEÇEVRE Yaşam programında Aydın'a bağlı Söke ilçesinin bir köyüne konuk olacağız. Latmos Dağları'nda bir dağ köyü, Çavdar Köyü'ne gideceğiz. Geçtiğimiz haftalarda o bölgede aslında biz çekimler yaptık. Latmos Dağları ne yazık ki maden işletmeleri tarafından delik deşik ediliyor. Hala o bölgede birçok maden işletmesi faaliyet gösteriyor ve yenileri açılmak üzere ya da kapasite arttırmak için girişimlerde bulunuyor. Çavdar Köyü de işte o bölgede tam bu maden işletmelerinin yakınında, ortasında kalmış bir köy. Bu haftaki programın konusu aslında Çavdar köylülerinin olduğu kadar o bölgede yaşayan herkesin ilgilendiren bir konu. Çavdar köylülerinin 6500 dönümlük zeytinlik alanı orman işletmesi tarafından burası orman alanı diye ellerinden alınmak isteniyor. Daha sonrasında malum o bölgede faaliyet gösteren maden işletmelerine kiralanacak. Yıllardır 2B mi orman mı diye iki devlet kurumu arasındaki bir tartışmanın şu anda son aşamaları ve son mahkeme kararı da o bölgenin <clears throat> orman olduğuna dair. Eğer o bölge orman ilan edilirse 6500 dönümlük bu zeytinlik alan ne yazık ki bir süre sonra 99 yıllığına, 49 yıllığına o maden işletmelerine kiralanma tehlikesiyle karşı karşıya ki Çavdar Köyü'nün de kadimden bu yana ekip biçtiği o zeytinlik alanları da ne yazık ki ellerinden gitme tehlikesiyle karşı karşıya. Evet, bu haftaki ÇEPEÇEVRE Yaşam programında Çavdar köylülerinin zeytinlik alanlarını kurtarma, koruma mücadelesini ekranlarımıza taşımaya çalışacağız.
Los belbalikos kantan con suspiros de amor.
Ne istiyoruz diğer saatte?
Köyde iyi bir birliktelik oluşursa, iyi bir ses çıkarılırsa.
Çavdar'ın bir meselesi var. Mesele şu: 6500 dönümlük bir arazi hakim tarafından orman vasfına sokulmuş. Ya bu da tüm köylüyü ilgilendiriyor ve rahatsız ediyor. Burada da 170 kişinin de mülkiyeti var. Ne amaçla nereye geldiğini çoğu halkımız bilmediği için bundan dolayı da sizleri bilgilendirme amaçlı buraya gelmişler.
Şimdi İhsan abi dedi ki işte köyün sorunu. Köyün sorunları çok arkadaşlar. Hele sadece bu köyün değil sorunları. Karpuzlu köyleri, Aydın köyleri vahşi madencilik üzerinden çok sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı biliyor musunuz? Yani burada patlatmalı usulü madencilik yapılıyor arkadaşlar. İş makineleri çalışıyor. Patlatmalı dediği zaman 30 metre ne deliği diyorsunuz? Madende çalışan arkadaşlar varsa bilir. Bir 30, 20, 30, 40 metre bir delik açıyorlar ve yerin altından patlatma. Şimdi bu patlatmanın ne gibi zararı var? Bu patlatma arkadaşlar yeraltına parçalıyor. Gevşetiyor. Gevşettikten sonra iş makineleri rahat o madeni alıyorlar. Peki altı çatlattığı zaman ne gibi zararlar veriyor? Bizim yeraltı sularımız kaç metrede? Bunları hiç hesaplıyor musunuz? Aynı damarlar gibi yeraltı böyle bir damarlardan oluşuyor. Su kaynakları aynı insanın vücudundaki damarlar gibi. Aşağı denizden bu tepeye su çıkıyor. Bu tepeden denize su gidiyor. Ve kuyularınızda, pınarlarınızda su o sayede oluyor. Şimdi bu patlatmalardan dolayı birçok pınarın ve kuyuların kuruduğunu biz şahit olduk gezdiğimiz bölgelerde. Burada var mı böyle sorun onu bilmiyorum ama yoksa bile olmayacak diye bir şey yok. Burada da olacaktır. Yani kuraklık, dünya kuraklığı doğru gidiyor. Bilim adamları bunu her defasında televizyon çıkıp söylüyorlar. Türkiye'de göller kuruyor. Şimdi gitgide suların debileri azalıyor, sular kesiliyor, dereler akmaz oluyor. Yani yağmurlar eksik yağıyor. Bunların nedeni doğayla fazla oynama. Yani kim doğayla fazla oynuyor? Siz oynamıyorsunuz. Sizin öyle bir gücünüz de yetmez. Sizin elinizde bomba, iş makinesi yok. Ama onların elinde her türlü imkan olduğu için onlar bombalıyor. Vahşi bir madencilik yapılıyor.
Yetmiyor bu. İşte böyle sizin başınızı gelen zeytinliklerinizi göz dikiyorlar. Çünkü altında cevher var diyor. Üstündeki zeytinlere cevher olduğunu görmüyor. O senin cevherin, sizin cevherin. Yani sizin cevheriniz de zeytin ve künak. Ama madencinin gözünde cevher, zeytinin altındaki, çamın altındaki veya bu köyün altında maden varsa bu köyün altında, bu köyü dahi ele geçirmeyeceklerine şey yok. Kesin ele geçirirler. Yatağında kömür madenleri 27 tane köyü yerinden kaldırdı. Karpuz'da bir tane Kuşçam köyü. Köyü kaldırdılar komple. Zeytinlikleri mahvettiler. Şimdi yani orada köyü kaldıran burada köyü kaldıramadı, kaldırır. Çünkü devletin üzerinde sizden çok çok daha fazla o maden patronların gücü var. Bu olayı birlikte çözebilirsiniz. Başka türlü çözemezsiniz. Bu kanun bile sizin birlikteliğinizi görecek. Türkiye basın, televizyon, gazete. Ya biz bunun örneklerini çok yaşadık. Seçimler de yaklaşıyor. Bu seçimlerde aman duman. Gelecekler. Vallahi parti bile ayrım yapmayın. Ya partiniz vardır, herkesin siyasi görüşü vardır. Bunu saygı duyuyorum. Siyasi görüşlerinizi sandığın başında halledin. Orada görüşünüz neyse o partiye oy verin. Ama şu zeytinlikler konusunda, madenler konusunda ve sularınız, kendi kaynaklarınız, köyün rahatı etmesi için birlik olun önce.
Yeraltı sularımız kayboluyor gitgide gün güne. Felakete doğru gidiyor. Diyecek bir şey yok yani, bunu herkes biliyor.
Kuraklık zaten o biçim. Kuraklık var.
Kuraklık var değil mi bu sene?
Tabii. Bu sene hiç yağmur olmadı yani. Doğru düzgün bir yağmurumuz olmadı.
Bir patlatma yapıyorlar, böyle rüzgar getiriyor.
Tozu.
Armut, dededen atadan kalan armut ağaçlarımız, künar ağaçlarımız, zeytin ağaçlarımız verimden düştü.
Bir ay sonra göreceksiniz zaten bunları da.
Evet.
Sulama olmuyor. Önemli olan sulama. Sulama madenlerimizde hiçbirinde olmuyor doğru düzgün.
Madende çalışan var mı içinizde?
Var.
Nasıl? Toz var mı içeride?
Oğlum var evet.
Maske nasıl maske veriyorlar?
Maske ben şoförüm. Maske kullanmıyorum arabada.
Sen maske kullanman lazım. Ben Şenol Girgin. Ben maden hastasıyım. Silikoz hastasıyım ben. Hani sizin bu madende çalıştığınız gibi
Kaç yıl çalıştın onu söyle.
2007'de girdim madene, 2016'da bir madende ayrıldım. 2018'de hasta oldum. Yani siz de aynı böyle madenlerde hasta olursunuz yani. Maskeye takın. Takmazsanız benim gibi sürünürsünüz yani.
Dedemden beri, dedem 80 yaşında öldü, bu ağaçlar 100 senelik. Biz bunları işliyoruz. Bölüştük, işledik. Hepimizin yeri var. Ama bir tane ne çam ağacı, bizi tam 50 senedir, 65 senesinden beri kandıra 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 mahkeme de bitmiyor. Git gel biz Kemal Sunal'ın mahkemesi gibi dedemizden babamızı kalmış, babamızdan bizi kaldı, bizden bizim torunları çocukları kalacak. Biz devamlı git gel yaptık. Bir de geçen gün geldiler, birer kağıt göndermişler, birer işi. Biz tapu zannettik. Onda yerleri elimizden almışlar. Hani bir sürü masraf ettik.
Ya şimdi bir de
Bir yazı ölçtük. O sıcakta susuz, aç susuz.
ya şimdi bu
6500 dönüm yerimiz var bizim burada.
Tamam.
Hepimizin bu köyde yerleri var.
Zeytin mi oralar?
Hepsi zeytin.
zeytinlik bir de şöyle bir şey oluyor burada. Bu iki beylik araziler var. Şimdi mesela diyelim ki sizin orada bir yeriniz var. Bu iki beylik arazilerinde. Şimdi bu madenciler buraya geliyor. Hani hiçbir bedel de ödemiyor. Yani adam karşısında eğer sen konuşursan bunlar bağırası mesela hani buradaki karakollara da bağlamışlar. Hani karakol komutanları mesela geliyor. Buradaki köylülere veya vatandaşlara şikayette bulunuyor. Senin dapın var mı? Yani burada mesela mahkemesi bitmemiş. Yani bütün köylünün. Mesela burada hani yerler vardır.
Şimdi de
Dünya kadar şu hemen buradan 2 kilometre aşağıda. Bütün zeytin ağaçları mesela kırılıyor. 100 yıllık, 120 yıllık. Adam tek kuruş hani bunu bedel de ödemiyor. Hani bir de hani üstüne üstelik seni şikayet ediyor.
Madenci.
Madenci şikayet ediyor bunları. Yani iki beylik arazin var veyahut da hani şey olmuş, orman vasfını kaybetmiş. Orman yüksek mühendisleri buraya zirai tarım alanı olarak onaylamışlar. Hani buraya adam geliyor senin ağacını taşı kaktırıyor yani hiç fark etmiyor. Senin çam fıstıkların vesaire gibi hiç umurunda değil yani. Hani direkt girip çıkıyor yani.
Köylü bağıttıra bağıttıra elimizden alıyorlar.
bu köyü bakıvatan bu 6500 dönüm yer. Bunu gitti mi biz bittik. Bizi kaldırın götürün. Bizi bir yer göstersinler.
Yüzlük değil mi? Şu anda bizim buralar zaten tapu üzerinde komple ESA'nın, Eczacıbaşı'nın, ondan sonra kalenin komple bunlar masa başında zaten pay etmişler birbirlerine.
Yok böyle bu kadar tapu veremedi.
Eğer bu yerlerde bu cevherin olmasaydı, maden olmasaydı zaten bu yerleri kimse bizi döve döve vereceklerdi bu tapuları. Ama altında maden olduğu için bu 6500 dönümü, bir de dediği gibi abinin, onlar zenginler, odamanların vekilleri artık onlar, yukarıdakiler. Onlar eğer istemezse tamam halkı verin derse biz artık o godomanların elindeyiz yani burada. Vekili hepimiz oy veriyoruz ama en büyük söz hakkı godomanların. Onlar da burada bu sıcak paradan vazgeçmezler. Yıllardır bu halkın, köylünün kanını eme eme zaten bu kadar büyüdüler. Önceden bu kadar yaygın değildi bizim ülkemizde madencilik. Artık hele 10 yıldır, 15 yıldır bizim burası komple köstebek yuvası gibi her taraf.
Ben maden işçisiyim ama sonuçta kendi köyüm. Daha da böyle kötüleşmesini istemem. Ama yani bunu bizim avukattan önce dediği gibi abinin vekilleri seçiyorsunuz ama onlar önce dediği yukarıdakilerin vekili doğru söylüyor. Önce kalenin vekili o adamlar. Eczacıbaşı'nın vekili. Yani büyük firmaların vekiller onlar. Büyük firmalar da buradan caymadığı sürece, bu sıcak para akıntısını biz istemiyoruz demediği sürece biz buradan bir pay çıkarabileceğimizi zannetmiyoruz. Adamlar bizi zaten artık şurada arkadaşın konuştuğu yer dibinde hemen madenin.
Kalenin mi?
Kalenin, evet. Adam mühendis tutmuş, mühendis seninle muhatap olmuyor. Biz seninle diyor muhatap olmayız diyor. Biz ormandan yeri almışız diyor. Devlete ödeneğini yapmış. Senin bu dedenden kalmış, babandan kalmış. Onu kimse dinleyen yok. Zeytin ağacını. Bunlarla uğraşırken benim eniştemin yeri vardı. Şu anda harfiyat toprağının altında kaldı. Adam bunlarla uğraşırken felç geçirdi. Şu anda adam evde yatalak. Yani kim bilir onun derdini sıkıntısını yukarıdaki adamlar bilmez.
17 tane hakim değişti kardeşim.
6500 dönüm ölçü için oluyor bu.
Bu davada 17 tane hakim.
O bayan hakem gelecekti buraya. Çok kararlıydı o hakim. O hakimi de aynı tepedekiler sürdüler burada.
17 tane.
Kadını. O kadını sürdüler.
Senden oldu, benden oldu meselesi değil bu. Bu madenler burada olduğu sürece ormanı muhatap alacak.
Değil değil abi. Bu muhtarı burada yapmışlar. Hakim bile. Büyük firmalar. Esa. Kale.
Tek ormandan istediği gibi bu alanları işleyecek. Ama öbür taraftan da 170 kişiyle muhatap olacak. O kadar hukuka bakmış olsaydı bu hukuk dava sürecinde 2005'ten bu yana madenci bir kazma vurmaması gerekir. Ama o hukuka dinleyen yok.
1200 nüfusu var bu köyün.
Evet.
Bu 6500 dönüm arazi bakıyor bize. Yağımıza, zeytinimize, her şeyimize. Ama bizi bu çam ağaçları verse senelik bir veriyor. Mesela olan var, olmayan var. Yiyorsun gidiyor. Ama zeytinin bundan yemek yapıyoruz biz.
Resmen kendi ülkemizde sömürge altındayız. Zenginler tarafından. Bakanlar tarafından, devlet tarafından.
Hani çay şekerliden vereceksin.
Eğilip dağlarımızda, pınarlarda eğilip de su içiyorduk bundan 15-20 sene önce. Şimdi dağlarımızda su yok. Atılan bombalardan,
Dinamitlerden.
dinamitlerden.
Kendi ekmeğinizin için bir araya geliyorsunuz. Kendi yağınız için. Bakın 15 gün Ukrayna-Rusya savaşında 15 gün ayçiçek yağı geminin biri gelmedi. Savaş nedeniyle çıkmadı. Büyük şehirlerde yağ kara borsaya girdi biliyorsunuz değil mi? Yağ ayçiçek yağı fırlamış. Yağ bulamıyoruz dediler. Haberlerde izlemişsinizdir. Biz böyle bir cennet vatanda 6500 tane bak zeytin ağacı diyorsunuz değil mi? 6500.
Dönüm.
He?
6500 dönüm.
6500 dönüm kaç ağaç vardır tahmini?
Milyonlarca.
On binlerce veya binlerce, on binlerce ağaç var.
100 senelik, 200
Şimdi her şeyin farkındasınız. Bu on binlerce ağacı sizin elinizden allem güllem edip yani alavere dalavere yapıp hukuku arkadan dolanıp alacaklar. Bu zeytinlikleri benim anladığım kadarıyla ortadan yok edecekler, imha edecekler ve altındaki madeni çıkaracaklar, değil mi?
Kardeşim ya diyor, benim malım bu diyor. Git lan diyor, devlete anlat kendini diyor. Ben diyor ormanı bastım, parayı aldım diyor. Biz de boynumuzu büküyoruz, geliyoruz köyümüzde oturuyoruz.
Eşkıya düzeni.
Eşkıya düzeni.
Gözümüzün önünde bir tane dosya var. Bu dosya yani istinaf aşamasına gelmiş bir dosya. 2005 yılında açılmış. Yıl olmuş 2023. 18 yıldır devam eden bir dosya. Söke Kadastro Mahkemesi'nde görülmüş. Şimdi dosya İzmir'e gidecek. Bir şey yapmak gerekiyorsa hep beraber bu dosyaya karşı bir istinafımızı yapmamız gerekiyor. Yani ilk önce hukuki yolumuzu yapmamız gerekiyor ki işte madenci olur ya da başka herhangi bir kimse ben buraya ormana parasını verdim, aldım diyemesin. Hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Buradan çıkıp evlerinize gidebilirsiniz. Ben de evime giderim. Ondan sonra madenci gelir, konuyu kesinleştirir. Burası ormana döner. Ormana döndükten sonra da parasını verir, iznini alır, 99 yıllığına kiralar. Burada işini yapar, sizin 6500 dönümünüze de su içersiniz. Bu kadar basit. Yani 2 kere 2 4. Öncelikle belirtmek istediğim husus şu. Bu dava maliye ile orman arasındaki bir dava. Tabii ki davalı asli müdahiller var aramızda. Hani kaç kişi var nedir bilmiyorum. 170 kişiden bahsediliyor. İhsan Bey de, İhsan Hocam da o şekilde bahsetti. 15 gün, 14 gün içerisinde itiraz edilmesi gerekiyor.
Sonra bu 2B çalışmasında diyorlar ki bu bahsi geçen yerler orman niteliğini kaybetmiştir. Burada zeytinlik vardır, köylü yaşıyordur, ekiyordur, arazi vardır. Bu 2B çalışmalarına başlandığı zaman bu sefer Orman Komisyonu'nun yaptığı bu 2B işlemine orman işletme itiraz etmiş. Kesinleştirmemiş kararı. Yani Orman Komisyonu demiş ki sen burayı orman vasfından çıkardın ama eskiden ormandı ya. Sen burası orman niteliğini kaybetti dedin ama ben buna itiraz ediyorum demiş. Dava açmış. Aslında en başı bu olayın. Yani ormandan aldık dedikleri eskiye dayanarak diyor olabilirler. Şu an aslında ihtilaflı bir yer orası. Ama bu an mesela önümüzdeki 5 sene 10 sene içinde işte itiraz ettiniz, mahkeme süreci devam etti. Diyelim ki orman işletmesinin davası reddedildi, itirazları reddedildi. O zaman burası orman değil artık, orman vasfından çıkmış arazi olacak burası.
Ben jandarmaya bu konuda sıkıştırdığım zaman şunu söyledi. Muhtar, bazı şeyler bizi aşıyor dedi.
İşte yukarıdan dediğimiz gibi yukarıdan geliyor.
Bazı şeyler bizi aşıyor dedi.
Ya aşıyor da.
Yukarıdan baskı geliyor.
Bilmem. Bu kadar. Bizi aşıyor, onları aşıyormuş.
Ya onları aşıyor da bak ne güzel söyledi avukat hanım veya arkadaşı. Eğer iki beylik arazi değilse şu anda orman değilse ne onların kullanmaya yetkisi var bu yere ne bizim kullanmaya yetkimiz var. O zaman durdursunlar kardeşim mahkeme sonuçlarına kadar kaleyi.
Peki.
Dağ Yeni Köyü. Sondaj geldiler, kurdular. Köylü birlik oldu. Kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu 2 saatte. Bak 2 saatte pılını pırtını topladı, geri gittiler. Kaz Dağları. <coughs> Duymuşsunuzdur.
Evet.
Kanadalı şirket geldi. 2 sene, 3 sene uğraştı. Sonuçta köylülerden, çevrecilerden baş edemedi. Pılını pırtısını topladı gitti. Hala devam ediyor. Geçenlerde zeytinlik yasası çıktı. Akbelen. Duymuşsunuzdur. Türkiye'nin her yerinden insanlar oraya nöbeti geldi. Eğer siz birlik olursanız sadece Koçarlı Söke değil yani. Türkiye'nin her yerinden insanlar başta bizler sizin yanınızdayız. Gece gündüz nöbet tutarız sizle birlikte.
Doğru, çok doğru.
Maden, şimdi mesela maden tam benim zeytinliğin göbeğinde. Ben 5-6 seneden beri mücadele veriyorum. 5 dönüm yer sattım. 7,5 dönümde yerim var orada. Gidiyor, beni köpek gibi davranıyor maden sahibi. Mühendisler şeyde, oranın bilir kişisi mesela. Telefon ediyorum, telefonlarımı açmıyor. Gidiyorum, beni kovalıyor oradan. Senin bu yerin kalmadı, senin yerin burada duruyor, ben senin yerin bir şey yapmadım diyor. Ama para da vermiyor. Ben gidiyorum, geliyorum, bir Allah sürünüyor. Bu nereye kadar sürer bilmem. Yani gidişatımız iyi değil.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki ÇEPEÇEVRE Yaşam programında Söke'ye bağlı Çavdar köylülerinin atadan dededen kalma yüzlerce yıllık ekip diktikleri zeytinlik alanlarının, zeytinliklerinin Orman İdaresi tarafından ellerinden alınması girişimine karşı verdikleri mücadeleyi anlatmaya çalıştık. Köylülerin anlatımlarını duydunuz. O bölgede 6500 dönümlük zeytinlik alanda ellerinden alınırsa zaten köyü çepeçevre kuşatmış olan maden işletmeleri tarafından yutulacakları ve köylerinin yok olacağı endişesini taşıyorlar ki bize de haklı bir endişe gibi geliyor görünen o şu anda. Bizler o bölgede, Çavdar Köyü'nde, Latmos'ta ve diğer yerlerdeki bu mücadeleyi sizlere aktarmaya çalışacağız, aktarmaya devam edeceğiz. Yeni bir ÇEPEÇEVRE Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize sevgiler diliyoruz.